Belki bu yalnız misafir, bu buluşma kısa
Herkese selam, ben Ertuğrul. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta yeni gelen kostümü alacağım. Birkaç gameplay atacağım ve şu hiper şarj şeyini açacağız. İlk bunu açayım. Yani hiper şarj yani çok aşamalı falan kasmadığım için kupa falan da kasmıyorum bu aralar. Bir şey istemiyorum ama ne çıkıyor? Bay Metodo diye hatırlıyorum. O yüzden iyi oldu bence. Baykuş Shelly'yi istiyordum zaten ben. Birazcık Shelly main'im birazcık. Ee, alacağım. Yani iki yüz taş birazcık fazla.
Ben bunu çok merak ediyorum. E, Handaşlar da seni çok merak ediyor.
Ama yapacak bir şey yok. Şöyle bir deneyeyim. Yani atış animasyonu falan güzel bence. Sizin için sesini de dinleteyim. Cadı Shelly'nin animasyon sesi vardı. Ona benziyor. Da aynısını kullanmışlar galiba direkt. Tam emin değilim. Ama güzel kostüm bence. Ben seviyorum. Yani şu an iki yüz elmas gidiyor. Üzüldüm ama şu an yapacak bir şey yok. Aldım.
Mistério no ar, o tempo respira, me deixa vagar. Luz na madrugada.
Şöyle artık baykuş Shelly'miz de var. Bence
Neden beni hapse attınız? Neden burada tutuluyorum? Yemek söylemişim. sekiz yüz elli tane lahmacun. Nasıl on iki liraya satın aldın? Lahmacunları geri ver. Hepsini yedim.
hiç kötü olmadı. Sizinle beraber birkaç gameplay atalım. Şöyle tek hesaplaşmada. Bak bak. Search. Oha öldük. Öldük. Öldüm galiba ama yapacak bir şey yok. Crow şu an niye beni darlıyor onu anlamadım. Az daha zorlasa ölecek. Full diyeceğim canım ya. E abi. E. Öl artık. <laughs> Oyunun sesini de kapatayım ya. Şimdi kayıtta sıkıntı çıkaracak. Kapadım. Aha bismillah. Tamam gelsin. Bir kere vurayım ya. Şöyle bir team işareti atalım. Bana yaklaşıyor. Tamam. Ulti kasacağım. Kral ulti kasacağım. Gel buraya. Tamam, Griff'i darlayalım. Hmm. Olmadı. Kimse var mı? Yok. Şurada biri olabilir. Aynen arkadaşlar, sen beni darlamaya devam et. Of, çok güzel tahmin ha. Şöyle bir of.
Sokaklarda köpek istemeyenlere bir sorum var. Sokaklarda köpek istemeyenler neye dayanarak istemiyor? Hayatlarını sürdürmeye çalışmaları neden sizi rahatsız ediyor? Bu sokaklar hepimizin değil mi? Tüm
Tamam, şöyle ikinci ultiyi doldurursak şurası tamam. Tamam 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 çok iyi çok iyi çok iyi. Kordi'yi alabilirim ya. Zorlasam alırım belki. Son alana kadar bekleyecek ki orada bu. <laughs>
Balıkesir Bandırma boş ver.
Neyse, bu video bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videoda görüşmek üzere. Bay bay.